Önümüzde neler olacağını bilmiyoruz. Yani gidişat pek iyi değil. İslam aleminin durumu iyi değil. Ülkemizin etrafı kuşatılmış durumda. Şimdi de içeriden bir şeyler yapıp bu milleti birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Yine bazı eski defterleri açmaya başladılar. İşte Kürt meselesi, Türk meselesi vesaire. Şimdi buralardan bir zamanlar emellerine ulaşamayanlar tekrardan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hainler Ankara'nın göbeğinde, orada dört tanesi işte çalışan, bir tanesi gariban bir taksici, o kardeşlerimizi şehit ettiler. Bu memleketi kardeşlerim ihanet eden kadar bu memlekete sevdalı olan insanlar da var. Beş tanesi ölür, bin tanesi yeniden başlar bu işe. Çalışanlar ne dediler? Daha çok çalışacağız. Daha çok uçak üretmemiz lazım. Daha çok silah üretmemiz lazım. Kardeşlerim, devlete ihanet edenin, dine ihanet edenin, milletine ihanet edenin cezası belli olmalıdır. Ve bu bellidir de İslam'a göre. İnsanları birbirine kardeş kılacak tek şey, bırakın müzakere falan değil, İslam'dır. Peygamberimizin yanında görevlendirdiği valisi, kaymakamı, askeri, komutanı hepsi farklı farklı ırklardandı. Bunu kim teçhiz ediyor? İslam. Sen müzakereyle Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı bir araya getiremezsin. İslam'la bir araya getirebilirsin. Çünkü Allah bana diyor ki Müslümansa, Laz da olsa, Kürt de olsa senin kardeşindir. Ama katil Apo benim kardeşim değil. Onun peşinden giden hainler benim kardeşim değil. Olamaz da zaten. Bu kadar askerimin kanı yerdeyken ben nasıl ona kardeşim diyeceğim? Allah katında insanı değerlendiren insanın takvasıdır. Müslümanın takvasıdır. Onun için kardeşlerim, şu zorlu süreçlerde her zamankinden daha çok sağduyulu olmaya ihtiyacımız var. Birbirimize daha çok kenetlenmeye ihtiyacımız var. O zalimlerin yaptıkları hainliklere karşılık kardeşlerim. O içimizdeki hainlerin yaptıklarına karşılık. Her ne kadar kötüler varsa da biz diyeceğiz ki o kötüler kadar iyi insanlar da var.